Herkesin aklındaki tek soru. Gökte ne var?
Yarra beni! Yarra aşkına!
Ama sen böyle konuşursan benim küçük Jonathan'ım harekete geçer.
Çıkar göster.
Evet arkadaşlar merhabalar. Çok ama çok uzun süreden sonra şu an kanala atıyorum. Uzun süredir Valorant'a giremiyorum. Çünkü biliyorsunuz bilgisayarıma erişimim yoktu. Ve inanın Valorant troll yapmayı ben de çok özlemişim. Instagram'dan bu arada buradan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan yapmış olduğum duyurularda vesairede gerçekten size çok fazla istediğinizi duydum ve gördüm. O yüzden Valorant Troll'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Videoya lütfen like atmayı unutmayın bebeğim. Çünkü gerçekten uğraştığıma yemin edebilirim. Aşağıdan yorum yapmayı da unutmayın. Lütfen videoyu paylaşın. Bakın kanal ölecek ama ben öldürmeyeceğim. O kanalın içinden geçeceğim bir çaz. Bak nasıl kanal yapılıyor izleyin. Nasıl kızardım. İşte alın teri değil. Neyse. İyi seyirler. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyorum.
Aa, çok iyi.
Bir şey soracağım. Ayıp olacak ama kız mısın?
Hayır. Mikrofondan öyle geliyor.
Ha iyi.
Gıcır.
Ya bu sapık kız mısın diye niye sordu şimdi?
Ha cinsiyetçilik yapacak. Aynen öyle dostum.
Oğlum bak kızlara laf etme.
aynen.
Kızlar çiçektir.
Babam çiçektir.
Bak, bak.
Sor oradan kardeşim.
Yalamadığı bir benimki kaldı.
Reis bir yeni D N A söyleyebilir misin? Tabii biliyorum.
Dostum sana bir şey söylemek istiyorum.
İçime içime.
Vursun ritim içine.
Kardeş sesi neymiş? Veysel
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bro.
Harbiden. Hatta daha iyisin.
Eyvallah dostum. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Heyecan sar.
Hey dostum, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Herkesin aklındaki tek soru. Gökte ne var?
Yarra beni! Yarra aşkına!
Hey Johnny.
Hey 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 hey, merhaba bebeğim.
Johnny neden buradasın?
Ne bileyim, herhangi bir sebebi yok dostum.
Eğer ölürsen ben de ölürüm bir kere, tamam mı?
Kuvvet işareti kurdum.
Tamam.
Sesin gelmedi.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kurşun yedin ey sol yanından, yaralandın mı ey can, yaralandın mı ey can, yaralandın mı?
Son otuz saniye.
Ho ho!
İnat değil mi?
Çok iyi vurdun Johnny.
Teşekkür ederim bebeğim. Kesinlikle karakter seslendirdi sandınız, öyle değil mi?
Hayır.
Canı cehenneme. Lanet bitches.
Tekrar ses verir misin?
Merhaba bebeğim. Tekrar verdim. Aldın mı?
Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin.
Amin inşallah mümin din kardeşim.
Bir dublaj vardı da senin sesini ona benzettim.
Amerikan dublaj mı? Kodumun oyunu başlamayacak mı acaba? Hayır, başlamayacaksa söyleyin evimize gidelim.
Sen gidebilirsin.
Hayır, gitmiyorum. Beni kovuyor musun?
Hayır.
Kovma zaten, küserim. Yemin ederim zaman kaybısınız.
Tutuklusun dostum.
Hey, merhaba bebeğim. Naber?
İyidir. Senden ne haber?
Ama sen böyle konuşursan benim küçük Jonathan'ım harekete geçer.
Çıkar göster.
Sen Abdülhamitiko'yu savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Spike'a hücum.
Savunmadım.
Sana savundun dedim. Lanet olası gaganı kapat ve oyununa bak.
Alacak pushed.
Siktir puşt.
E, beni eklemen lazım.
Çay elinden öteye çidalım yali yali çidalım. Hey! Büyük annen kadar ateşli olmasa da bu da sıcakmış bebeğim.
Dibine.
Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Kuş öldü baby. Yapıştır bakalım.
Spike yerleştirildi.
Kanka ses kasıyorum, çok az bekle.
Ay, yavaşça sesini kasıyorum.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Ah, keşke bana da öyle vursan.
Av vakti.
Dino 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 gel gel gel. Gel amına Hakan bak. Bala biri gel.
Kanka yüzünü seveyim, ses kasamadım amına koyayım, bomba B'deymiş ya.
Neyin başladım amına koyayım. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Gerçek bir Amerikan ya. Brimstone. Brimstone bir daha yapabilir misin daha aynıkini?
Hı hı.
Yapsana bir.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Uy, güzel.
Çok iyi ya.
Sesin hiç olmuyor bu arada.
Teşekkür ederim.
Lan, çocuk.
Teşekkür ederim e, götümden çıkan sesten daha önce çıkan sesli çocuk. Bir de tuvaletten bağlanıyor sanırım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
İşte şimdi özüne döndün evlat. Bana da baba derler.
<laughs> Ya oğlum gülmekten öldüm, yapma ya.
Sanki güldürmesem ölmeyecektin amına.
Olmaması gerek. Kanka ciddi ciddi sesin böyle misin?
Hayır, normal sesim bu kanka.
O çok iyi. Normal sesin de çok güzel de.
<laughs> Hepsi eyvallah.
Sesini kontrol et.
Bu sana sulanıyor yalnız ha.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Çok iyi.
Sen Cypher taklidi de yapıyordun sanırım.
Çok iyi.
Aşkım süper.
Teşekkür ederim bitches. Hadi seçin ve seçmişsiniz. Bitirelim şu işi. Hey. Lanet olası G tuşuna bas bebeğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bana bakıyor, gülümsüyor.
Oğlum sesin çok değişik lan.
Hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayata?
Duman atıyorum.
Ne kadar duman o kadar randıman.
Sesin şeye benziyor. Veysel Zaloğlu diye bir adam var. Dublaj yapıyor.
Teşekkür ederim. Az sonra. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yak.
Ama tabii kimin umurunda?
Güzel yapıyorsun ha, helal.
Eyvallah dostum, eyvallah, teşekkür ederim.
Böyle Amerikan dublaj falan düşünmedin mi ya hiç?
İşte Amerikan dublaj yapıyorum zaten.
Yok yok, profesyonelleşme.
Ha, yani bilemem tabii.
Bu arada cidden bayağı iyi.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bir kere de normal konuşsana, merak ettim.
Bu değişik fetişini kesinlikle tasvip etmiyorum dostum. Çünkü biliyorsun ki en nihayetinde Kayu'yu seslendiren kişiyi de duyduğun zaman bir tık moralim bozulmuştu.
Respect aga, tamam.
Türbülansa yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, o yeni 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 D N A. Tutamadım kendimi, çok affedersiniz.
Gayet güzel, dinlemek güzel bizim için.
Amandan!
Birim gitmeden bir gökte ne varın cevabıyla birlikte söyler misin lütfen?
Gökte ne var?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Seninle oynamak bir zevkti.
Eyvallah, eyvallah. Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Oha. Soundpad ha.
Hayır dostum, ne soundpad'inden bahsediyorsun?
Benim adımı oku bakayım.
Reyna yazıyor adının yanında. Nasıl okuyabilirim ki?
Oha. Sen gerçek misin?
Hayır, ben ve benim gibiler sadece sanal dünyanın birer köleleri dostum.
Oha, senin YouTube'un ne? Sen yapıyorsun bu sporu.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum. Aleykümselam bu arada.
Ne oluyor lan?
Herkesin aklındaki tek soru. Gökte ne var?
Montaj mı bu, gerçek misin yoksa?
Yo, ben fakiyim.
Biraz konuşabilir misin? Çok hoşuma gitti.
Tabii ki de konuşabilirim ama öyle bir dedin ki kanka ben bir işkillendim ya. Herkesin aklındaki tek soru. Gökte ne var?
Ayakta kalan son
Arkadan gelmiş.
Ay bu neydi?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?
Neyi başaramadın amına?
Son tur.
Gördünüz mü, bana laf eden bir çiz takla attı.
Abi seni izlemek için Abi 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 seni izlemek için A F K kaldım abi.
Abinin amına koyayım.
Ölme vakti.
Abi ben görmedim sayıyorum onu.
Evet evet çünkü görmedin, çünkü flashlıydım.
Gözü kapalıydı, gözü kapalıymış.
Kazanan alır.
Alırım dedim de alırım.
Abi bir daha
Hurdacı. Alırım dedim de alırım.
Bak bu çok iyiydi.
Alırım.
Öbürleri kötü müydü ki?
Öyle dedi ya oğlum kız başın başında.
Yo, ben öyle şey demedim.
Bana ne? Bence çok iyi.
Dibine.
İbine.
İbine diye anladım amına. İbine diye anladım.
Öyle zaten.
Ha dibine dedin sandım. Gökte ne var?
Kalmadı.
Gökte ne var? Aman. Sizinle çatışmak bir şerefti.
Abi seninle oynamak güzeldi.
Benim için de.
Benim için.
Görüşürüz abi.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Onlar Ben topla cepheleri yakıyorum.
Allah'ın birimi artist.
Bir şey değil mi lan? Bir dakika, ismini çıkartamadım.
Nuri Alço mu?
Hayır.
Ses değiştiriyor ya.
Ses değiştirmiyorum kanka. Yalnızca dublaj yapıyorum.
Evet. Amerikan.
Biraz da pelteklik var herhalde bunda ha.
Hayır, pelteklik yok.
Çal keke çal keke.
Merhaba.
R'yi söyle, söyle.
R. Lüleburgaz'ın R'si.
Anladım abi, Lüleburgaz R var.
Evet, Lüleburgaz.
Ben Lüle kısmından bahsetmiştim mesela.
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle.
Biraz da şeylik var bunda, sarıyor ya.
O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermemeli. Yar yaramaz, yar yaramaz, yar... Neyse tamam, hadi oyunumuza bakalım.
Pet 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 pet. Pet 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 pet.
Cibili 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 şak şak şak. Hadi oğlum bir daha vur, şak şak şak. Kulaklığın sadece solundan ses geliyor, kusura bakmayın, şu an öyle bir hata aldım.
O sol tarafından ses geliyor işte. Adam solunda demek.
Hmm. Hayır, sadece soldan.
Oğlum sesin çok iyi kanka ya. Allah Allah'ın zarardan korusun kardeşim.
Allah razı olsun brom.
Oğlum o adam geldi diyeceğim de biz o kadar şanslı değiliz ya.
Değilim oğlum, değilim ya.
Ha, bu senin kendi sesin mi yoksa taklit mi yapıyorsun?
Kanka bu kendi sesim. Bu da dublaj yaptım sesim.
Kanka bayağı iyi bu arada ya. Harbiden iş bulursun ha sen.
Eyvallah.
Bak başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy.
Kanka bizim Discord'a gelsene ya.
Olur, hallederiz.
Bir düşman
Harbi mi? Bizim arkadaşlar var kanka, onları trolle vallahi. Çok kanka.
Olur, halledelim Onu.
Eyvallah kanka, adamsın.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
<laughs> Oğlum çok iyi.
Seni be fena yaratık, fesatlığını yeter.